Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siyah bir yazmamız var. Bunun kenarına da eskilerden beri yapılan böyle modası da hiç geçmeyen bir model yapacağız inşallah. Ben sizlerle birlikte bu modeli ilk defa yapacağım. Daha öncesinde görmüştüm kaç defa ama hiç yapmamışız. İlk defa yapacağız. Böyle bir yazma hazırladım. Siyah. Kırmızılı bir renk kullanmayı özellikle istedim. Çünkü bu modele kırmızılı renk gerçekten çok yakışıyor. Ufak tefek değişiklikler de yaptım. Bu haliyle beğendiğim için de sizlerle yaptığım değişikliklerle birlikte paylaşacağım hanımlar. Daha öncesinde buna modeller yapmıştık. Yazmam Cenk. Cenk'in desenli yazmalarından şu kenardan ip ayarlamalarımızı yapalım hemen. Modelimiz birazcık uğraştırıcı bir model. Artırmaları var. Artırma eksiltme olayı var yani. Ama onları da gene detaylı anlatmaya çalışacağım. Altın Başak 970. Şöyle şurada bir rengim var. Kırmızı rengim çizmeli 670. Şimdi burada pembe var ama yazmamın içerisinde kırmızı da var hanımlar. Kırmızıyı kullanacağım. Dediğim gibi özellikle bu modelde kırmızı istedim. Yeşilim var. Rengi 3 Altın Başak markası. Bir de siyahım var. Leylak marka ip kullanacağım. Numarası yok. Bildiğimiz düz siyah zemindeki rengim. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Buradan ipimi hemen tutturdum. Bir tane zürafa geliyorum. Buna geri dönüyorum. Bir tane buraya pırpır yapıyorum. Pırpır yaptıktan sonra bunun üzerine şöyle üzerine geçiş yaptım. Buraya da bir tane pırpır yapacağım. Ve hemen burada şu yandakine iniyorum. Hemen yandaki zürafama geliyorum. Boşluk bırakmayacağım. Tekrar geri döndüm. Bir küçük pırpır yaptım.
Yukarıya doğru çıkıyorum. Tepe noktasına yine bir tane pırpır ve hemen bir yandakine ipimin gelişiyle indim. Şimdi ara modelim bu şekilde olacak hanımlar. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra biz ipimizi keseceğiz. Kenardan biraz uzaklaşmış olalım. Bir yandakine gelerek şöyle aşağıya, ne bol ne dar, böyle ipimin tam gelişiyle iniyorum aşağıya. Bunu buradan kesiyorum. İyice düğümümü sıkılaştırdıktan sonra. Şimdi buradan sayacağım şu araya kadar. Şunu da sayıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu 8.'ye ipimi tutturup başlayacağım. Bu şekilde ipimi atıyorum. Hemen burada iki tane gözleme ile başlayacağım. 1, 2. İpimi atlatıyorum. Kenar artırmaları yapacağız. Kenar artırmalarını yaparken de kenardaki gözlemelerimizi büyük yapmayalım. Eğer büyük yaparsak modelimiz yamuk gider. Onları içeridekilerle ya aynı boyda ya da bir tık daha küçük bile olabilir. Ama böyle aynı boyda olursa o zaman modelimiz yamuk gitmez. 3 oldu sayım. Tekrar artırıyorum. İpimi atlatıp kenar artırması yapacağım gene. Yani kenardakine tekrar batıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için söyleyeyim.
Sayım 4. Burayı atlatırken de burada bolluk ya da darlık olmazsa iyi olur hanımlar. Eğer bolluk olursa şu kenarlarda taşma yapar. Şöyle şu şekilde 5 tane oldu. Şimdi buradan şu kenardaki bir taneye çıkıyorum. Bunun içerisine 2 tane ile başlıyorum. 1 ve 2. Şimdi tekrar ipimi atlatıyorum. Sayım 3 ve 4 olana kadar buraya artıracağım. Şöyle bir bakalım. 3 de yeterli gelebilecek. Ama bir bakalım. Evet, sayım 3. Bir kez daha artıracağım. 4 olana kadar. Sayım 4 oldu. Şimdi eksilteceğim bir kalana kadar. Yine ipimi atlattım.
Bir tane yaprağın yapılışını birlikte yapalım. Hiç durdurmayayım videoyu. Diğerini ben kendim yapayım. İki taraflı sağlı sollu açılan bir yaprağımız olacak burada. İpimi tekrar başa aldım. Sayım 3 kalmıştı. Şimdi 2 kalacak. Bakın 2 ve 1. Şimdi şöyle bir kaldığında da yukarıya doğru çıkıp şöyle bir yaprak oluşturuyoruz. Buradan kestim. Bunu da dipten alacağım. Şöyle bir tarafına bir yaprağımız var. Bu tarafında da aynısı olacak. Onun için de buradaki bir tane en sondaki, en soldaki tekten başlayacağım hanımlar. İçeridekilerin hepsine yapmıyorum. Tekten başlayacağım. 2 ile başlayacağım gene. 4'e kadar artıracağım ve 1 de bitireceğim. Başlamasını birlikte yapalım. Gerisini ben getireyim. Videomuz uzamasın. Daha yapacağımız işlemler var. Evet, bu şekilde. Aynısından bir tane daha hazırlıyorum. Evet, şimdi burada şu ikinci zürafa ile şu dördüncü zürafanın arasına bir köprü atacağız. İpimi buradan tutturuyorum. Ve buna arada bir tane boşum kalıyor yani. Şöyle birazcık da şöyle bol tutalım. Yani çok da sıkı olmayacak. Hemen geriye dönüyorum ve düğümümü şu en sona alıyorum. Buradan minik bir pırpır yaptım. Buraya zincir işi yapacağız şimdi. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane daha minik pırpır. 2 oldu. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve tepe noktasına şöyle bir tane pırpır yapacağım. Pırpır yaptıktan sonra buradan aşağıya inerken buradaki boğumları batarak aşağıya doğru iniyorum.
Bakın bu şekilde aşağıya indim. Şimdi hemen tekrar başlıyorum. Az önce iki tane zincir yapıp bir tane pırpır bırakıp aşağıya inmiştim. Şimdi biraz sayıyı fazlalaştıracağız. 3 ya da 4 yapacağız. Bakalım. Yani bazı modelleri ben de sizinle birlikte ilk defa yapıyorum ya, böyle yaparken karar veriyorum. 3 mü yapacağım, 4 mü yapacağım? Yeterli gördüğüm yerde bırakıyorum. Mesela 3 tane yaptık. Bu yeterli. Hemen yukarıya çıkıp pırpırını da yaptıktan sonra boğumlara batarak aşağıya doğru inebiliriz. Şöyle göstereyim. 3 zincir, bir pırpır yaptım. Boğumlara batarak şimdi aşağıya doğru iniyorum. Evet, şimdi bunun aynısından bir tane daha hazırlayacağım. 3 tane zincir işi, bir tane pırpır yapıp aşağıya doğru ineceğim. Evet, bakın aynısından bir tane daha yaptım. Şimdi bu kenara da şunun aynısından bir tane daha yapacağım. Evet, şimdi diğerini de tamamladım. Bakın bu kenardakini de tamamladım. Bu şekilde çok şirin bir modelimiz oldu. Şimdi buradan kenardan sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu 8.ye 8.ye ara modelim için tekrar başlıyorum. Yeşilimde. Bir alttan bir üstten attım. Şöyle yandakine geliyorum hemen. Şunu keselim hanımlar.
Az önce yaptığım gibi ara modelimi burada devam edeceğim. Bir tane pırpır, yukarıya çıkıp bir tane daha pırpır yapıp yandakine ineceğim. Buralarda zaman kaybetmeyelim şimdi. Buranın başlangıcını göstermek istedim. Arayı kaç tane bırakacağım ona bakarız. 4 ya da 5 tane gene bırakabilirim. İleriye şuraya bir tane daha bu modelden hazırlayayım. Onun da iç kısmının, şu kırmızı olan kısmının rengini bu renkle tamamlayacağım. Ondan sonra bir aşamamız daha olacak. Ona geçelim. Evet hanımlar, son haliyle bakın bu şekilde oldu. Şimdi şu aralara birer tane pırpır yapıyoruz. Pırpır yapıp aradaki iplerimizi de kestik. Bunu pek çok sefer videoların içerisinde göstermiştim zaten. Zaman kaybı olmasın diye burada bitmiş haliyle sizlerle paylaşıyorum. Bir de şöyle bir renkle yapacağız demiştim. Ama bu renk gerçekten yazmanın içerisindeki bu renk burada güzel duruyor ama modeli yaptığımda çok boğdu. Buradaki modeli çok boğdu yani. Çünkü dibi de koyu renk, içerisi de koyu renk kaldı. Öyle olunca ben de değiştirdim. Yazmamın içerisinde şöyle bir açık rengim vardı. Onu yeşilin üzerine kullandım. Yani bu rengi kullandım. Bakın öbürküsünü hatta yaptım, bitirdim. Şöyle. Bitirdikten sonra bunu kestim. Bakın şöyle durduğunda gerçekten göstermedi yani kendini. Böyle çok daha gösterişli oldu. Bunlar tabii renk ayarlamaları önemli. Yani hangi renkleri yapacağımız, ne yapacağımız, bunlar da modelin kendini göstermesi bakımından falan önemli. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Ben çok çok beğendim. İlk defa yaptım sizlerle birlikte. Modası hiç geçmeyen bir model ama daha öncesinde yapmamıştım. Bir iki tane yerinde ufak tefek değişiklikler de yaptım. Bu haliyle de daha güzel oldu. Ben bu haliyle daha çok beğendim. Zaten dediğim gibi beğenmediğim en ufak bir yer olursa kesip atıyorum ya da sizlerle paylaşmıyorum. Yani beğendiğim şekliyle paylaşıyorum sizlerle. Aralarına 6 tane bıraktık ama aralarını dileyen daha fazla yapabilir. Şimdi ara modellerin üzerindeki pırpırları giderken bakın burada bu mint yeşilini gittim. Bu araya kırmızı, tekrar mint yeşili, tekrar kırmızı şeklinde devam edip gidecektim. Bir de burası benim ön yüzüydü. Bir de şu taraftan tutayım. Bu taraftan sağdan sola giden arkadaşlarım için. Arası da bence gayet güzel oldu. Dolu dolu olsun isteyen arkadaşlarım için ama sıklaştırıp gevşeltebilirsiniz.
Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen hanımlar. Daha sonra yaparım diyenler de videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Şimdi şöyle yazmamın içerisine şuradan başlayayım. Çiçeklerinin daha öncesinde de başka modeller yapmıştık. Çiçekler burada farklı. Orta kısmı da böyle güllü falan. Ortadan kenarları doğru yayılan bir deseni var. Bir kenarı da böyle karanfilli hanımlar. Yazmamızın deseni farklı farklı kenarlarında. Mesela bakın bu tarafta da böyle bir gül var. Şöyle yazmanın içerisindeki duruşunu da göstereyim hemen. Yazmamızla uyumu da bu şekilde oldu. Ben yapıyor olsaydım, bu sıklıkta yapıyor olsaydım aşağı yukarı 400 TL'den aşağı yapamazdım. Çünkü yapraklarının sadece yeşil olan kısımlar var ya, bizi en çok uğraştıracak olan kısımlar burası. Bu yeşil dalların yapılması ve şu araların yapılması. Şunlar fazla uğraştırmıyor evet ama bu kısımlar zamanımızı alır yani. Onun için yapıyor olsaydım en aşağı 400 TL, 430 TL civarında yapabilirdim. Tabii ki sadece bunu fikir amaçlı söylüyorum hanımlar. Çevrenizde ne kadara gidiyorsa o kadara da yapabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım kaydetmeyi unutmasınlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.